Merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme her zaman olduğu gibi yetmiş beş bin like attığınızdan dolayı bu bölüm geldi arkadaşlar. Bu bölüme de yetmiş beş bin like atarsanız bir dahaki bölüm yine gelecek arkadaşlar. Hemen durdurup atın. Bak durdurup atın diyorum lütfen. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir duyurum var. Bugün saat beşte YouTube'da Dünya Şampiyonası'nın son finalleri var. Yine bin T L'lik çekiliş var. Mutlaka saat beşte gelin, canlı yayındayız. YouTube'dayız yine. Bir duyurum daha var arkadaşlar. İkinci kanalımız olan Lazer kanalının düzenli başka oyun videoları gelmeye başladı. Mutlaka gidin ziyaret edin. Açıklama kısmında linki var. Kartlarda şu anda koyuyorum. Lazer kanalına unutmayın mutlaka. Mesela Among Us çektik yani çok eğlenceliydi. Bence git izle onu. Videoları yine Larin'den izliyoruz. Kendisine çok teşekkür ederim ve hemen videoya geçelim bakalım. Ha bu arada az önce like atın dedim, atmayanlar var hissedebiliyorum. Onlar atarsa gerçekten <laughs> çok sevinirim. Yani benden kaçmaz ha.
Efendim korona ne zaman gider? Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın on dört otuzda Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim?
<laughs> Aa tamam. Berat Orkun'la yapmışlar Ghost Lord. Benle de yaptı Berat bunu. Ulan Berat Orkun her yerdesin ya.
Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedim bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Valla iki bin yirmi bire girebilirsek o bizi kutlayacak herhalde. iki bin yirmiden nasıl sağ çıktınız diye.
Çok doğru bir laf. Aynen.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Burnum.
Bildiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen hemen surat asıyorsun.
Baba tamam tamam tamam.
<laughs> Ben bu videoyu biliyorum.
Bu videoyu beğenip kanala abone olun.
Arkadaşlar kanala abone olmayı da unutmayın. Bak iki buçuk milyona doğru gidiyoruz. Fenayız yani. Başa belayız abi. Ne oldu orada?
Bak örümcek.
İyi de ben ne yapacağım?
E öldürsene.
İlk önce sen gördün. Sen öldür.
Sen erkeksin.
Sen öyle san.
Bari sen bunlar gibi olma ya.
Sen öyle san ne demek ya? Hiç beklemiyordum vallahi.
Bizim neyimiz var pardon?
Sabah sekizde okul var, altıda kalkar, makyaj yapar. Sevmedi kızların yüzüne gülümser, arkasından gıybet yapar. Ah bu kızlar yok mu bu kızlar? Ali'yi Fatma'dan ayırırlar, bir de Ali'yi kankasına yaparlar.
Ali ben değilim bu arada. Seviyorum bunları ya. Hala modası geçmedi.
Ne içeceğiniz kanki, ne koyayım?
Ne var?
Kahve koyayım.
Başka?
Çay koyayım.
Yok be başka?
Ya amına koyayım, ne koyayım başka?
Ya sen adam değilsin ya Tuna.
Aa bir canı var.
Aa öldü lan.
Ne oldu lan?
Ezel gülsene sen ya.
Abi Berat'ı ezmeyin. Her videoda eziyorsunuz. Gerçi hak ediyor ya. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Aga ne oldu orada? Bir dakika, yok oldu lan. Ultisi yoktu. Ha, editle beraber yaptılar muhtemelen de güzel yapmışlar. Aa, aldattı seni Bibi. Git ikisini de harca. Kafalarına gözlerine dağıt.
Dini dandini dastana danalar girmiş bostana anne danalar nereye girmiş ninni söylüyom yavrum da çıkıp sana girmiş kızım.
Sen de sallanıyor be. Çok iyi.
Sevgilinizin oynamayı en çok sevdiği oyun nedir?
Gururum.
Hayallerim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ya klasikleşti bunlar ya. Başka şeyler yapın TikTokçular.
Ne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah.
Güzeldi.
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir. Sen de kısa boylusun ama. Sana ne benim boyumdan? Aa, sana ne?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu Vine var ya iki bin on beşten beri devam ediyor ya. Modası bitmedi abi. Kafaları gerçekten helal olsun. Büyük işler yap başarmışsınız zamanında. Güzel. Güzel gol. Neden hep Brawl Stars oynuyorsun? Sarıyor. <laughs>
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
Ya ben seviyorum diye yapıyorlar şunları ya. Gerçekten. Güzel. Colette'in fotoğrafı çok hoşuma gitti. Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok güzel yapmış.
Bu videoyu beğenip
Ne oluyor lan? Dur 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 dur.
Aşamazsın dediğiniz
Oğlum bu Daryl'ın en eski hali mi? Oha çok eski.
Aşamazsın dediğiniz ne varsa aştım, yıkamazsın dediğiniz her tahtı yıktım. Dönülmez dediğiniz yolları bitirdim, dönüyorum. Siz vaziyet alın, ben geliyorum.
Çok korktuk ya. Çok korktuk abi, titriyorum ya.
Abi çok iyi kostüm ya. Aşık oldum bu kostüme. Mükemmel. Mükemmel.
Yağmur yağdı. Eylül ayında olmamıza rağmen hepsi story atmış. Diyor ki aa yağmur yağıyor. Aa! Yağmur yağmayacaktı da ne yağacaktı? Gö bok mu yağacaktı? Kafamıza taş mı yağdı?
Dur. Gale'in fotoğrafları çok güzel.
Mithat yeni köpeğimi gördün mü aslanım? Yok abi. Köpek gel. Abi bir isim koysaydın ya. İsmi köpek Mithat, biraz yaratıcı bir isim.
Hayvanların kalbi var, kadınların kalbi var, biz erkeklerin kalbi yok mu? Nı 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 nı.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Ne var lan? Arkana bak arkana.
Selamun aleyküm. Hatta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu...
Yemeyeceğim mı? Abi bir şey söyleyeceğim. Bu videoda niye benimle ilgili bir şey yok?
Ne ceza verilmeli? Eee idam.
<laughs> Leon kala kaldı. Aa, Leon'un yüzü gözüktü bu arada. Leon'un gerçek yüzü. Oo.
Mister Bat says hi.
Fenaydı da bayağı şanslı yani. Aga nasıl? Küçükken kafamı duvara çarpmışım. Annem, babam, ha duvarı yıkıyorlar. Abisi de duvara uçuyor. Ablası da duvarı o şekilde yıkıyor. Ulan duvarın ne suçu var? Herkes bu sesle bebeklik fotoğraflarını gösteriyormuş. Ay! Çok iyi.
Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra.
Güzeldi. Aga ya cinle zaten Emz bunu yapmasalar bir TikTok videosunun içerisinde TikTok videosu tamamlanmıyor yani. İlla yapacaklar şunu.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan! Amına koyduğumunu.
<laughs> Abi geliyor hala. Geliyor geliyor aga. Of of. Adamsın Edgar. Lan. Lan. Edgar sakin.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim zomzoma girdim.
Zom zom.
EBA'ya da girdim, girilmedi.
<laughs> Zom zoma girdim. Tek atacak şimdi birazdan sana ya. on dörtlük lan neyin peşindesin? Ultisini açtığı anda kaçmaya başladı.
Shut the fuck up.
Oo, Mortis'e bak. Fena. Çok şık.
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Aga Leon'u konuşturmayın be. Bu adam konuşunca fena konuş.
Ee, yukarı kaydırıp gelebilirsiniz ya da Nimo T V'deyiz zaten. Ersin Yekin yazarak.